Çok önemli. İş seçimi dedik. Buyurunuz, en son bir de sizden alayım.
Merhabalar, Leyla ismim.
Leyla hoş geldin.
Ee, hocam, e, şimdi çocuklara hayal soru, soralım, bize kimse sormadı diyorsunuz. Ee, sormak çok etki eder mi bilmiyorum. Ee, ben bir çocuktum.
Harika.
Kimse sormadığı gibi hayalime de çok muhalefet edildi. Maddi, manevi. Sadece ilkokul olan bir yerde doğdum ve yirmi beş yaşına kadar orada büyüdüm. Okul olmadığı için dışarıdan bitirebilmek için önce ortaokulu on sekiz yaşına kadar beklemek zorunda kaldım. Sabırla bekledim. O arada bütün, e, çevremde okuma şansı olanların kitaplarını alıp okudum ki, e, ortaokul sınavlarına girdim. Onu bitirdim, açık lise sınavlarına girdim üç yıl boyunca. E, üniversite sınavına girdim. üç tane ön lisans bitirdim. Bunu yaparken de dalga geçiliyordu, rencide ediliyordum ve evet.
Allah'tan sormamışlar. Bir de sorsalar ne olacak?
<laughs> Hocam öyle bir hayal kurdum ki mesela, e, duydum o zaman orada ev telefonumuz bile on iki yaşında gördüm ben ev telefonu, cep telefonu yirmi beş yaşında gördüm. Bilgisayar diye bir şey varmış.
Ondan olmuş bunlar.
<laughs> Evet.
Yeterli vakti olmuş yani.
Yok, internetim yoktu.
Cep telefonu geçmiyor.
Sadece T R T izlemek zorundaydım. Onun kültürel, kültürel olimpiyatlar, pazar konserleri vesaire. Onları, onlar beni büyüttü diyorum. Bir de bilgisayar diye bir şey duydum ve şöyle bir hayal kurdum.
Pazar konserlerini ben de ne çok severdim ya bu arada. Evet.
Bir gün ben bilgisayar kullanan birisi olacağım. İş hayali olarak bunu kurdum. Yani orada yaşadığım ortamda çok ütopik bir şeydi. Sadece hayal kurmak değil, hem muhalefet edenlerle mücadele ettim hem de uzun bir süre çalıştım bu hayali hiç, e, yani o azmi hiç yere düşürmeden.
Yani diyorsun hepimiz el bebek, gül bebek ortamlarda bulunmasak bile yeter ki bir yerde hayali koy.
Evet, imkansız.
Bak Hamza, her şey yolunda gitmese bile oraya varıyorsun.
Mucize gibi görünse bile, kesinlikle mucize gibi görünse bile bütün, e, o a, şey yapanlar, yani önünüze çıkabilecek bütün engellerle mücadele edip, e, illa ulaşacaksınız da demiyorum ama, e, o kendinize güvenip mücadele etmek bile sizi ayakta tutuyor.
Ben bu arada sevgili dostlar engelle ilgili bir şey hatırlatayım. Çoğumuz engellere bu gözle pek bakmıyoruz ama bundan sonra bir merdiven çıkarken beni hatırlayın. Her basamak bir engeldir. Üzerine bastığınız için daha yükseğe çıkarsınız. Basamak normalde düz yolda engeldir. Ama üzerine basıp çıktığınız zaman sizi yükseltir. Dolayısıyla engel de lazım. Yoksa böyle hemzemin yaşar gideriz. Şimdi ikinci maddeye geçeceğim. Program süresini yemeyelim. İş seçiminde bir kere, iş seçiminde dışarıda böyle bir ideal meslek yok. Bunda hemfikir miyiz? Kendini bilip kendinden bir şeyler katmak isteyen insanın her işi hayatındaki ideal işe çevirebileceğinde de hemfikir miyiz? O zaman hayallerinin peşinden giden arkadaşlar için bir alkış rica edeyim. Başta Hamza.
Ve tabii ki siz. Şimdi efendim geldik eş seçimine. Sizden bahsediyorum. Şimdi eş seçimi çok zor. Bay mükemmel, bayan mükemmel falan var ya böyle hikayeler. Abi illa şöyle olacak, bazısının yüz otuz sayfalık kriteri var falan. İlla şöyle olacak, şekli mekli davranışı. Şimdi bu işler böyle olmuyor gibi. Daha evvel bir ruh eşiniz falan konusu geçmişti buralarda. Uzun uzun bir konuşmuştuk. Ee, bir kere hep şöyle düşünüyoruz. Benim bir ruh eşim var. Orada bir yerde. Onu bir bulmam lazım. Ya teker teker deneyeceğim ya bana gelmesini bekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar tekrar hatırlatayım. sekiz küsür milyar. Hadi Türkiye'ye indir. Kaç? yetmiş seksen milyon, doksan milyon mu olduk? Kaç olduk bilmiyorum. doksan milyonluk bir kitle içinde potansiyeller iki üç milyon ediyor yani, öyle düşünün. iki üç milyonu tek tek yoklamaya kalksan olmaz. Oturup beklesen otobüste denk gelemezsin. Dolayısıyla burada başka bir dinamik olması lazım. Birçok insan kendindeki bazı eksiklikleri tamamlasın diye kendini tamamlayacak birisini arıyor. Başta söyleyeyim, hüsranın başlangıcına hoş geldiniz. Kendisiyle mutlu olmayan bir insanı kimsenin mutlu edemeyeceğini unutmayın. İlk kuralımız bence bu. Çünkü bunu artık öyle mi böyle mi diye tartışma noktasını çoktan geçtik. Çok net biliyoruz bir şeyi. Bir insan hayatında kendisinden mutluysa, razıysa, hayatında var olmaktan memnun ise o ancak bir yoldaş arar. Yoldaş birlikte yürüdüğün kişidir. Seni taşıyan ya da onu taşımak için sırtlaman gereken birisi değil. Dolayısıyla bir kere eş seçimine böyle bakarak en fazla sorun yaşadığımız alanlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum günlük hayatımızda. Bir kere şu anda eş seçimi öncesinde olan arkadaşların ellerini bir göreyim. Televizyonda da hiç daha önce böyle soru sorulmadı bak, bu ilk. Kamera herkesi yakından çekiyor mu? Şu anda milyonlar sizi izliyor arkadaşlar, ona göre. Ama adaylar falan olabilir. Oralara hiç müdahale etmiyoruz biz ama endişeli misiniz mesela bu konuyla ilgili?
Tabii.
Niye?
Çok parametre var. Kontrolümüzün dışında her şey.
Ben de çok para lazım diyecek zannettim. Çok parametre. Çok parametre. O da bir parametre. Mesela seni endişelendirdiğine göre bize birkaç parametre söylesene. Tamam, para birinci parametre, o cepte.
Tamam, mesela günlük rutinlerim sekteye uğrar mı benim için bir korku meselesi.
Ha, benim hayatım değişecek mi? Evet, güzel.
Evet, hayatım değişecek mi?
Alt üst edecek hayatım diyorsun.
Evet.
Peki şey Şems gibi diyeyim, altının üstünden daha iyi olmadığını ne biliyorsun falan.
Emin değiliz. E, sorumluluklar var üzerimize binen.
Yani.
Ayrıca fik Ben memnunum.
O zaman şöyle anlıyorum. Sen şimdiki halinden memnunsun. O zaman niye? Boş, boş ver. Ha, bir şeyden memnun değilsin ki ya olsam acaba diyorsun.
Yani evet, tabii ki çok ufak bir memnuniyetsizliğim var o anlamda. Daha iyisi.
Yalnız olmak bize göre bir şey değil zaten, değil mi?
Evet.
Ya eş, dost, arkadaş, aynı zamanda da bir eş lazım yani, bir hayatı beraber geçirecek.
Yani sosyal canlılar olduğumuzu kabul etmek lazım aslında en başta.
Aynen öyle. Mesela temelde öyle bir ihtiyaç var.
Evet. Yani o bir ihtiyaç.
Ama peki böyle çok halinden memnun olmak da İyi bir şey mi acaba?
Bence değil.
Tamam olmak yani.
Yok, değil işte.
Mesela ben bazı öğrencilerim oluyor benim, üniversiteye geliyor. Çocuk benim derse geliyor. Halinden çok memnun. Öğrenecek hiçbir şey yok mesela. Orada değil, maç dinliyor o sırada. Yani üniversiteye payarı da veriyor geliyor çocuk. Ama yok diyor hocam sen anlat diyor mesela, oturuyor. Şimdi hayata böyle bakmak da çok doğru bir şey değil. Abi bu bir gelişim yolculuğu olduğu için biraz böyle galiba karşılaştığımız tüm insanlarda, yani ilişki kurduğumuz tüm insanlarda, ister yakın ilişki ister sosyal ilişki olsun, geliştirici bir taraf olacak galiba. Ama bu da rahatı bozmak demek. Ona ne dersin?
İşte biraz bozmak istiyorum aslında rahatımı.
Heh, böyle de bir ihtiyaç var.
Evet.
Bak şimdi aynı şeyleri konuşmaya başladık yavaş yavaş.
Evet, var.
Yani kaşınıyorsun.
Kaşınıyorum kesinlikle.
Bir rahatsızlık var.
<chuckles> Hemfikiriz, evet.
Güzel. Sen endişeli misin? Bir, bir mikrofon alalım sana. Önce bir tanıyalım. İsmin neydi?
Seçil.
Seçil, hoş geldin. Var mı bir gerginlik konuyla ilgili?
Hoş buldum. Yok, bir gerginlik yok.
Ha, olacağına varır diyorsun.
Yani o aynen öyle. Olursa olur, olmazsa
Peki yani bu böyle hayatın gidişatı içerisinde böyle denk gelirse olacak falan bir şey, yoksa bir projem var mı bu konuda? Şöyle bir tip olacak, şöyle bir şey olacak falan.
yok, denk gelecek. Öyle hani kesin.
Öyle. Bir anda kıvılcımlar, arka planda müzik, çiçekler, böcekler, karnında kelebekler.
Heh, aynen bir anda.
Öyle mi? Ha, ilk görüşte aşk falan, romantik.
Bir anda. Evet, planlanacak bir şey mi hocam bu?
Öyle bir şey mi?
Siz planladınız mı ya da?
Yok, ben hayatta yok. Ben hayatta hiçbir şey planlamadım ki onu planlayayım. Yok, böyle bir durumum yok.
Evet.
Zaten yani planı olanlar için bir şey söyleyesim vardı. Sen de güzel gollük orta yaptın. Yani şimdi kim diyordu onu? Woody Allen diyormuş. Tanrı'yı güldürmek istiyorsan ona planlarından bahset diye. Çünkü hayat her zaman bizim planlarımızın bozulmasıyla ortaya çıkan bir şey geldi. Hele ki bir başka insanla ilgili. Mesela ileride gençler için söylüyorum, çoluğunuz çocuğunuz olunca bunu en çok orada yaşayacaksınız. Çocuklarımızla ilgili çok hayallerimiz var ama hiç olmuyor. Mesela benim harika bir deneyimim var. Çocuklarım müzikle ilgilensin istedim. Eve on bir tane enstrüman aldım. Vallahi dizdim böyle. Hiçbiri onların hiçbirini çalmadı. Ama hepsi enstrüman çalıyor bu arada. Hepsi bir şey çalıyor. Ama benim aldığım enstrümanlara dokunmadılar. Niye? Anne babanın verdiği şey, ı-ı. Onlar bizim planımız için gelmedi bu dünyaya. Biz de aslında ne kendi zihnimizdeki planlar için ne de başkasının planları için buraya geldik. Sen biraz kaosla yaşamaya teşnesin gibi anlıyorum. Öyle mi?
Evet.
Yani gelsin Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler diyorsun.
<chuckles> Güzel eyler. <chuckles>
Delinin birine denk gelsen ne olacak? Yani ilk başta çok güzel çiçek böcek.
Tamam, kim denk gelirse hemen kabulümdür demedim ki ben. Yani gelsin, gelen gelsin mi dedim ben?
Ah, bir alkış bak.
<chuckles> Yok hocam.
Çünkü kader ne getirirse deyince öyle anlaşılıyor. Böyle duvardan duvara vurarak gidiyormuşuz gibi.
Ha yok, hayır hayır, öyle bir şey demedim.
Halbuki sistemin sunduklarına bir de bilinçli olarak bakmak.
Hayır, öyle bir şey demedim.
Benim ihtiyaçlarım ne? Karşıdaki kim? Nasıl bir şey? Yani bir yerde bir bilinç kullanmak lazım ama Aşkın Gözü Kör diye bir bölümümüz vardı. Aşık olunca da akıl gidiyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Vallahi bildiğin beyin duruyor bu arada. Ya o bölümü izlememiş olan varsa beyin görüntülemesine bakıyorsun taze aşığa. Maşuğundan bahsederken ön taraf duruyor. Hiç çalışmıyor ama. Elektrikler kesik yani. Şimdi o yüzden mesela soruyorsun işte nasıldı? O bir melektir falan. Böyle garip garip laflar. Hiç hatasız, günahsız. Ee, böyle devamlı onu düşünmeleri falan sergileniyor. Beyinsel değişiklikler öyle. Burada nasıl mantıklı karar vereceğim? Ama şöyle bir kolaylaştırıcı söyleyebilirim hepimize. Yani bunun arkadaşlar tecrübesiyle söylemiyorum bu arada. Bu tecrübi olarak çok kolay hayatta keşfedilebilecek bir konu değil ama biraz beyin bilimi, biraz psikolojiden baktığımız zaman biz normal hayatımızda, yani günlük tekil yaşadığımız bireysel hayatımızda kendimizle ne kadar ilgiliysek, kendimize ne kadar ihtimam gösteriyorsak, kendimizi ne kadar değerli buluyorsak çok ilginç bir şey oluyor. Karşılaştığımız herkes bize öyle davranıyor. Karşılaştığımız herkesin bize olan davranışı bir ayna gibi bizim bize yansımamızdan ibaret. Ve bir insan bize kendimizi kötü hissettiriyorsa o bizdeki bir şeyi bize yansıttığı için. Hiçbir zaman karşı taraftaki bir insanın size herhangi bir şey hissettirmeyeceğini lütfen hatırlayın. Bizim duygularımızın düğmesi yok. Kimse dışarıdan onlarla oynayamıyor. Bizim verdiğimiz tepkiler bizim ürettiğimiz şeyler. O kişiyle olan ilişkimizde ona gönderip geri bize yansıyan hikayelerle alakalı. Dolayısıyla galiba çok bir formülü yok. Eş seçiminde başarı falan diye. Beş adımda eş seçiminde falan. Yok öyle bir şey. Ama galiba kendimizle meşgul olursak ne dersiniz? Biraz daha iyi oluyor. Mesela en son size gelelim. Sizin durum iyiye benziyor. Evet, uzmanlardan görüş alıyoruz şu anda.
Estağfurullah. Merhabalar, adım Bahadır.
Merhaba.
E, elli yaşındayım.
Bahadır Bey hoş geldiniz.
Yaşlılığın emekliliğini yaşadığımız şu günlerde. Ee, ben halimden memnunum hocam. Öncelikle onu söyleyeyim.
Ne kadar güzel.
Seçtiğimiz eşlerin e, hayatımız olduğuna inananlardanım. E, yaklaşık yarım asırlık bir yolculukta yol arkadaşımızı bulmaya çalışıyoruz diye düşünüyorum. E, bana da nasip oldu. Çok şükür diyorum.
Maşallah. Bir alkış önce. Peki her ikinize ortak soru. Tanışmadan önceki halinizle şimdiki haliniz çok farklı mı? Dönüşüyor musunuz yoksa aynı mısınız?
Eşim cevap.
Ben bilmem, eşim bilir diye.
Hocam biz üniversitede tanıştık. Ee, yaklaşık otuz yıldır bir beraberliğimiz var. Bunun yirmi, yirmi beş yılını da evli olarak geçirdik.
Maşallah.
Ee, zamanla birbirimize benzedik. Birbirimize dönüştük. Artık kavga edememe noktasına geldik. <laughs> Ee, E, fakat e, yaşın da verdiği bir olgunlukla açıkçası artık olaylara farklı da baksak e, ortak noktalarda buluşuyoruz. E, huzurlu, keyifli zamanlar geçiriyoruz diyebilirim kendi adıma.
Yani ikinizin de dönüştüğü bir süreç. Peki bu kadar uzun birlikteliğin sırrını bir cümlede verin desem?
Veremem. <laughs> Bir cümleye sığmıyor.
Eşiniz belki söyler.
Hocam aşkla başladı, sevgiyle devam ediyor. Ee, huzur, huzurlu günler geçiriyoruz.
Daha ne olsun?
Yani bir satıra sığdıramayız ama e, aşkımız sevgiye, saygıya, saygı hep vardı. Daha önem kazandı sanki. Bir de çocukların katı
Katılıyor musunuz?
katılır. Son karar benimdir hocam.
Galiba uzun evliliğin sırrı bu.
Bir de çocukları, çocuklarda da kendimizi geçirdiği aşamaları görmeye başlayınca biz bambaşka bir insanlar olduk.
Evet. Nefis. Sokak röportajlarını hep genellikle beylere soruyorlar. Uzun seneler evli kalmış insanlar da. Beyler hep aynı cevap veriyor. Onun dediğini yapıyorum diyor. Hanımı gösteriyor. Siz katılır mısınız? Patron hanım oldu mu? İşte bir alkış da buraya. Vallahi süper. Peki, bu arada hazır mikrofon sizdeyken çocuk dediniz. Bir üçüncü maddemiz yani dünyaya bir can getirme kararı vermek. Mesela bu görüyorum şimdi gençlerde acayip bir gerginlik. Zaten geçen programda da konuştuk. Doğurganlık oranımız da hızla azalıyor. Şöyle bir şey çok var. Böyle bir dünyaya çocuk getirmek. İşte ne oluyor bilmiyorum ama böyle garip bir şey var. Sanki benim dünyam cennetti. Hani biz böyle başka bir uzayda bir yerde yaşıyorduk. Şimdi böyle yani çocuk getirince sanki onun böyle yemesinden içmesinden metabolizmasına her şeyini yönetmek zorundaymış gibi. Bütün kaderini e, hayatı boyunca elinde tutmak zorundaymış gibi bir algı oluşuyor. Siz zorlandınız mı çocuk dünyaya getirmeye karar verdiğiniz zaman?
Hocam şöyle, e, çocuk kararında zorlanmadık. İkinci çocuk kararında acaba dedik tek çocukta mı bırakalım? O zaman moda ona dönüşmeye başlamıştı. Biz de gelişimin etkisiyle. Fakat dedik biz kalabalık ailelerden geliyoruz. Kendimizde olan kardeş duygusunu çocuklarımızdan, yani en sevdiğimiz varlıklardan neden mahrum bırakalım diye düşündük.
Evet. Bu bir de aile kültürüyle de alakalı bir şey değil mi?
Evet, çok şükür ki o kararları zamanında vermişiz. Ee, yani doğru karar verdik.
Pişman değilsiniz yani.
Kesinlikle, hatta
Bir daha gelseniz dünyaya aynı seçimleri tekrar yapar mıydınız?
e, yok, büyük hocam yok.
Ee, bak size de sorarım. O kadar kolay değil mi sorunun cevabını vermek?
Büyük, büyük ihtimalle aynı kararları veririm. Çünkü o zaman o kararların doğru olduğuna inanmışım ki onları vermişim. Ee,
Bak buna buna mutluluk diyorlar işte.
yani son sözümü uzat.
Mutluluğun tarifi bu.
Aynen hocam.
Bir daha gelsem aynısını yapardım diyorsanız tamam.
Yani
Daha ne olsun?
yüzde doksan dokuz aynısını verdi ve iyi kilerimiz keşkelerimizden çok fazla hocam şu ana kadar.
Maşallah harika.
Ee, Allah bize nasip etti diyelim biraz da.
Aa, ne inşallah herkese.